Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Perşembe sonuçlara geçmeden önce dün anket vardı, ankete bir bakalım. Ankette Duy Beni'nin önde olduğunu görüyoruz. Hız kesmeden başlayacak olursak Duy Beni dizisi reytingleri görüldüğü gibi dizi 2.13 reytingle totalde 16. sırada yer alırken önceki haftaya göre düşüşler yaşamış. Dizide senarist değişikliğine gidilmişti. Bu bölüm özelinde de bir final havası sezdim zaten, bu oranlarla da çok fazla devam edecek gibi görünmüyor. Dizi sosyal medyadaki etkinliğini reytinglerde gösteremiyor. Mahkum dizisi reytingleri de görüldüğü gibi Mahkum 2.42 reytingle totalde 15. sırada yer alırken diğer gruplarda 2 bandı altında kalmış. Önceki haftaya göre reytinglerinde de pek fazla bir değişiklik yok. Dizi açısından gerçekten çok kötü oranlar. İkinci sezon bir düşüş bekliyordum ama yeni gelen diziler, senaryosal değişikliğin beğenilmemesi bu düşüşü hızlandırdı. Dizinin bu reytinglerle ömrü pek uzun olmaz gibi. Camdaki Kız dizisi reytingleri de görüldüğü gibi Camdaki Kız 4.34 reytingi totalde 6. sırada yer alırken AB ve ABC 1'de zirvede yer alıyor. Zaten dizinin bir şekilde izleyicisini toparladığını söylemiştim. Önceki sezon daha iyi oranlarla başlamış, sezonda bir düşüş yaşamıştı. Bu sezon iyi başladığını söyleyebiliriz. Bakalım sezon içinde nasıl oranlar gelecek. Gelsin Hayat Bildiği Gibi dizisi reytingleri de görüldüğü gibi dizi 4.70 reytingle totalde 3. sırada yer alırken 5.09 reytingle ABC1'de 4. sırada yer alıyor. Önceki haftaya göre reytinglerini arttırmış. Böyle bir günde maçlar varken reytinglerini arttırması olumlu bir şey. Geçen hafta biraz düşüş yaşamıştı. Bu hafta toparladığını görüyoruz. Şu anda Perşembe dizileri arasında yerini edindiğini söyleyebiliriz. Aldatmak dizisi reytingleri de görüldüğü gibi Aldatmak 5.54 reyting totalde 1. sırada yer alıyor. Zaten son haftalarda da totalde zirvedeydi. 5.43 ile ABC1'de de 5 bandını geçmiş. AB ve ABC1'de de iyi oranlarda artışlar yakalamış. ATV şu anlık yeni dizilerinden istediğini elde ettiğini söyleyebiliriz. MasterChef oranları da görüldüğü gibi MasterChef 3.56 reytingi totalde 9. sırada alırken AB ve ABC1'de 4 bandını geçmiş. Son günlerde 5 bandını geçen oranlar görmüştük. Bugün maçlar falan derken biraz düşüşler yaşamış ama yine de klasik oranlarını elde ettiğini söyleyebiliriz. Emanet reytingleri de görüldüğü gibi Emanet dünkü sıralamasıyla aynı olsa da reytingini biraz arttırmış. Totalde 1.48 reytingle 26. sırada yer alıyor. Haftaya 1.60 ile açılış yapmıştı. Sonraki günlerde biraz düşüş yaşadı ama genel olarak 1.50-1.60 bantlarında şu anlık reytinglerini arttırması gerekli. İnişli çıkışlı bir grafiği var ama şu an bu sezon için olumlu görüyorum reytinglerini. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.